Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabımızın adı Bay Küçük. Bay Küçük çok ama çok küçük biri. Hatta hayatın boyunca görüp görebileceğin en küçük kişi. Daha doğrusu hayatın boyunca göremeyeceğin en küçük kişi. Karşına çıksa bile muhtemelen onu hiç fark etmezdin. O kadar küçük ki. Bay Küçük ne kadar küçük dersen sadece bir toplu iğne büyüklüğünde. Bu da pek büyük sayılmaz. En iyisi şöyle diyelim. Sadece bir toplu iğne küçüklüğünde. Bay Küçük'ün evi Bay Robinson'un bahçesindeki bir papatyanın altında duruyor. Evi çok güzeldir ama çok da küçüktür. Yani tam da Bay Küçük'e göredir. Bay Küçük orada...
Papatyadan bile küçük mü?
Evet. Bay Küçük orada yaşadığı için çok memnundur. Öykümüz Bay Küçük'ün bir işte çalışmaya karar vermesiyle başlıyor. Çalışmaya kararlıydı kararlı olmasına ama ne tür bir iş yapacaktı ki? Küçücük, minicik, mini minnacık işlere pek rastlanmıyordu ne de olsa. Bay Küçük uzun süre düşündü taşındı. Biraz da kaşındı. Ama yapacak hiçbir şey bulamamıştı. Bir tane bile. Bir yandan öğle yemeğini yerken bir yandan da yapabileceği işleri düşünüyordu. Yarım bir bezelye tanesi ile minik bir parça kırıntı yiyordu. Bir damla da limonata içiyordu. Bay Küçük kocaman öğle yemeğini yerken düşündü düşündü. Düşünmek onu susatmıştı. Bir damla limonata daha aldı. Ve buldum dedi kendi kendine. Yemekten sonra gidip Bay Robinson'a danışacağım bir de. Böylece yemeğini bitirip evinden çıktı ve Bay Robinson'un bahçenin tepesindeki evine doğru yürümeye başladı. Bay Küçük kadar küçük biri için bu çok uzun bir yoldu. Hemen bir mola verdi henüz yarılamışken yolu. Soluk soluğa bir halde bir çakıl taşının üzerine oturdu. Sürüne sürüne ilerleyen bir solucan gelip yanına durdu. "İyi günler Bay Küçük," dedi solucan. "İyi günler Walter," dedi Bay Küçük. Solucanı çok yakından tanıyordu. "Yürüyüşe mi çıktın?" diye sordu. "Bay Robinson'u görmeye gidiyorum," diye cevap verdi Bay Küçük. "Öyle mi?" dedi Walter. "İş konusunda danışacağım da," dedi Bay Küçük. "Öyle mi?" dedi Walter tekrar ve sürünerek oradan uzaklaştı. Walter pek konuşkan bir solucan sayılmazdı. Biraz daha dinlendikten sonra Bay Küçük tekrar yola koyuldu. Bay Robinson'un evine dek bir daha hiç durmadı. Bay Robinson'un kapısına vardığında eşiğe çıktı ve kapıyı çaldı. Tık tık tık.
Ama kimse duymadı. Kapıyı tekrar çaldı. Yine kimse duymadı. Anlıyorsun ya, Bay Küçük kadar küçük olduğunda sesini duyurmak pek de kolay olmuyordu. Bay Küçük yukarı baktı. Kafasının üzerinde bir kapı zili vardı. Yetişemediğim bir kapı zilini nasıl çalabilirim ki diye düşündü. Zile ulaşabilmek için bir tuğladan diğerine uzanarak duvara tırmanmaya başladı. Henüz dördüncü tuğlaya tırmanmıştı ki yapmaması gereken bir şey yaptı ve aşağı baktı. Amanın dedi ve der demez aşağı düşüverdi. Güm diye. Of dedi Bay Küçük kafasını ovarak. Tam bu sırada yaklaşan ayak seslerini işitti. Bu gelen postacıydı. Kapıda durup mektupları bıraktı. Tam gitmek üzereydi ki birinin ona seslendiğini fark etti. Merhaba, merhaba. Postacı aşağıya baktı. Merhaba, sen de kimsin? Ben Bay Küçük diye cevap verdi Bay Küçük. Benim için kapıyı çalar mısınız lütfen? Elbette çalarım diye cevap verdi postacı ve hemen uzanıp zile bastı. Teşekkür ederim dedi Bay Küçük. Benim için zevkti dedi postacı ve oradan ayrıldı. Bay Küçük evin içinden gelen ayak seslerini duydu. Birisi kapıya yaklaşıyordu ve sonunda kapı açıldı. Bay Robinson kapıyı açmış ve dışarı bakmıştı. Ne tuhaf dedi kendi kendine. Birinin kapıyı çaldığını duyduğuma emindim oysa. Tam kapıyı kapatmak üzereydi ki belli belirsiz bir ses geldi kulağına Bay Robinson'un. Merhaba dedi ses Bay Robinson'a. Bay Robinson merhaba dedi yeniden. Bay Robinson gözlerini biraz aşağı çevirdi. Sonra biraz daha aşağı, biraz daha. Aa, merhaba dedi. Ne arıyorsun burada? Size bir şey danışmaya geldim dedi Bay Küçük. Pekala dedi Bay Robinson. İçeri gel de konuşalım o halde. Bay Küçük, Bay Robinson'un peşinden içeri girdi. Bay Robinson'un en sevdiği koltuğunun kolçağına çıktı ve ne iş yapabileceğini bir türlü bulamadığını anlattı. Bay Robinson bir yandan çayını yudumluyor, bir yandan da Bay Küçük'ü dinliyordu. Ne kadar zorlandığımı diye devam etti Bay Küçük. Anlıyorsunuz değil mi Bay Robinson? Evet, anlayabiliyorum dedi Bay Robinson. Sen bu işi bana bırak. Bay Robinson'un tanıdığı birçok kişi vardı. Mesela restoranda çalışan birini tanıyordu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Bay Küçük'ün görevi hardal kaselerine hardal dökmekti. Ama Bay Küçük sürekli kaselerin içine düştü. Her tarafına hardal yaptı. Sonunda işi bırakmak zorunda kaldı. Bay Robinson şekercide çalışan birini de tanıyordu. Bay Küçük için orada da bir iş ayarladı. Bay Küçük'ün görevi şeker ikram etmekti. Ama Bay Küçük sürekli şeker kavanozuna düştü ve sonunda bu işi de bırakmak zorunda kaldı.
Bay Robinson kibrit imalathanesinde çalışan birini tanıyordu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Burada Bay Küçük'ün görevi kibritleri kutuya koymaktı. Ama Bay Küçük sürekli kibrit kutusuna sıkıştı. Sonunda bu işi de bırakmak zorunda kaldı. Bay Robinson bu sefer de çiftlikte çalışan birinin yanına gönderdi onu. Bay Küçük için orada bir iş ayarladı. Buradaki görevi kahverengi yumurtalar ile beyaz yumurtaları birbirinden ayırmaktı. Ama Bay Küçük sürekli yumurtaların arasına sıkıştı ve sonunda bu işi de bırakmak zorunda kaldı.
Hiçbir iş yapamıyor bu.
<laughs> Evet. Bir akşam Bay Robinson, "Ne yapacağız biz seninle?" diye sordu Bay Küçük'e. Bay Küçük, "Bilmem ki" diye cevap verdi kısık bir sesle. Benim bir fikrim daha var" dedi Bay Robinson. "Çocuk kitapları yazan birini tanıyorum. Belki onunla çalışabilirsin." Ertesi gün Bay Robinson, Bay Küçük'ü çocuk kitapları yazan arkadaşının yanına götürdü. "Sizin için çalışabilir miyim?" diye sordu Bay Küçük. "Evet, çalışabilirsin" diye cevap verdi adam. "Bana şu kalemi uzat ve çalıştığın işleri anlat," Bay Küçük dedi. "Hikayeni yazalım ve bir kitap yazalım. Adını da Bay Küçük koyalım" dedi. "Aa, ama çocuklar benimle ilgili bir kitabı okumazlar ki" dedi Bay Küçük. "Okurlar" diye cevap verdi adam. "Çok da severler bence" dedi hatta. Ve bu hikaye burada bitti. Sen de sevdin mi bu kitabı?
Sevdim.
Evet. Demek ki neymiş? Adam haklıymış. Bu kitabı okuyan çocuklar da çok seviyormuş. Böylece hikaye bitmiş Yusuf. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi bu kitabı yazanın başına, birisi bu kitabı dinleyenin, birisi de bu kitabı okuyanın başına.